Kıymetli vatandaşlarım, değerli üreticilerimiz, sizler üretmeye devam ederken bizler de sizi desteklemeye devam ediyoruz. Bugün buradan 6 kalemde daha destek ödemelerimizi yapacağımızı hayırlı bereketli olması temennisiyle açıklıyorum. 19 Şubat Cuma günü, yani bugün saat 18 itibariyle 6 kalemde 361 milyon 623 bin 697 liralık destek ödemelerini üreticilerimizin hesaplarına aktarmaya başlayacağız. Süt desteği kapsamında 231.894 üreticimize 772.372 ton çiğ süt için 287 milyon 654 bin 7 lira. Hayvan gen kaynakları için 3687 yetiştiricimize 51 milyon 191 bin 248 lira. Hayvan hastalıkları tazminatı için 619 yetiştiricimize 12 milyon 15 bin 223 lira. Sertifikalı tohum üretim desteği için 11 firmaya 2 milyon 470 bin 818 lira. Sertifikalı fidan üretim desteği için 73 üreticiye 3 milyon 706 bin 106 lira. Çay budama masrafı ÇAYKUR için de 4 milyon 586 bin 293 lira olmak üzere toplamda 361 milyon 623 bin 697 lira destek ödemesini bugün itibariyle üreticilerimizin hesaplarına aktarmaya başlayacağız. Süt desteği ödemeleri TC kimlik numarasının son hanesine göre yapılacaktır. Buna göre 8, 6, 4 olanlar 19 Şubat 2021 tarihi saat 18'den 0, 2 olanlar ise 26 Şubat 2021 tarihi saat 18'den sonra yapılacaktır. Diğer ödemeler ise tek parça halinde yapılacaktır. Destek ödemeleri hem üreticilerimize hem de ülkemize hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun.